Herkese merhaba arkadaşlar, ben Katil Ejder TV ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Uzun zaman bir aradan sonra tekrardan Minecraft oynuyoruz. Artık fırından taze ekmek çıkacak desenize, Minecraft 1.16 arkadaşlar indirdim. Sonunda halledebildim. Telefon kastı. Bir dakika arkadaşlar, bu arada rahatsız etmeyi açayım da sonra bildirim gelip gelip duruyor. Yok video sırasında sinirim bozuluyor, yok ana bacı sövüyorum, yok sonra bir şey olmasın yani, anlayacağınız kötü şeyler olmasın. Bu arada bayağı bir upgrade geldi Minecraft'ta. Ben çok araştırdım onları. Minecraft hakkında bilinmeyenlere vesaire de baktım. Böyle çok güzel şeyler gelmiş. Her şeyi böyle bildiğim ne varsa böyle aktarmak istiyorum şu an. Mutlu oldum bir. Neyse ben şu rahatsız etmeyi açayım. Sonra tahta kasalım ve seriye başlıyoruz vesaire vesaire. Sizler de oynamak istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Tekrar söyleyeyim, buradan 42 aboneyiz şu an. YouTube kanalı bu. 50 abone olunca bir Brawl Stars hesap çekilişi olacak ve 50 abone olunca da oraya geleceğiz. 50 abone olunca da sizlere bir sürpriz yapıp bir seri başlatmak istiyorum. Bütün oyunlarda ayrı ayrı seri, mesela Roblox'ta, Minecraft'ta, Brawl Stars'ta, efendime söyleyeyim PUBG çekersem PUBG'de, ki zaten PUBG hakkında aklımda çok güzel şeyler var ama abonem yok, videolarım izlenmiyor, like de almıyor. O yüzden ben de hiçbir şey yapamıyorum. Bir de boş vaktim yok. Neyse laf fazla uzattık zaten yeterince, geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada geldik şimdi. Bu arada yanımda da benim patronum var. Patron oyuncum var. O da benim yanımda seyircim. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu arada giriş yaptıktan sonra hoş geldin diyorum. Dragon Killer şu an burada değil. Uğraşıyor oyun indirme Minecraft'ı. O gelecek bu seriye. Neyse arkadaşlar, ben size planları aklımdakiler hakkında biraz bilgi vereyim. Ona göre destek alırım <laughs> belki, bilmiyorum. Şimdi ben Minecraft'ta bu dünyayı size alacağım 50 abonede. O kesin. Çekiliş garantili var. Bu arada tahta kasalım neyse. Çekiliş garantili var dedik. Çekilişi yaptıktan sonra o hesapla beraber yeni bir kulüp açacağım sizlerle beraber sırf kupa kasmak için. Benim kulübüm ayrı olacak böyle şey ya. 6000 üstü gelecek yanıma artık 7000 8000 yapacağım onu, çıtasını yükselteceğim biraz. Kotası yükselecek. Böyle kulüp kupa kasacak ama bayağı bildiğiniz kasacağız. En az böyle 6000 ile 7500 8000 falan kupa olduktan sonra ben kupa şeyi yükseltiyorum. Kulübe alım için kupayı yükseltiyorum. O kulübe böyle iyi oynayanlarınız varsa aranızda 10.000 kupa vesaire, beni geçmiş de olsanız gelin. Ya beraber oynarız, bir şekil falan yaparız. Zaten yeni karakter de geliyor. Search müdür nedir? Yeni ne ya şimdi şey olmasın, yanlış anlaşılmasın. Yeni desen geliyor karakterlere, skin işte ne haltsa. Evet işte kostüm diyelim biz Türkçesi, kostüm geliyor.
Tiki bırak şimdi. Gel otur yanıma sen patroncum.
Allah Allah.
Olmayan patroncum. Bu arada patroncum ismini değiştireceğim, tekrar söyleyeyim. Patron kalmayacak. Ama kanala destek gelmiyor. O abone 10 abone oldu. 42 abone olmuşum ben de zaten, adamsınız. Biliyorsunuz. Ben adam değilim muhabbetini artık bir kenara bırakabiliriz bence. İzlenmedi de zaten, o boş verin. Bu arada o şaka amaçlı. Şey yapma yani, gidip ciddi olan sen adam mısın da böyle konuşuyorsun falan fistan yok da banlarım. Sakın. Hayır yani. Cin çıkmış bir hesaba. Şey yaptım böyle. Şaşırdım yani. Max'i beklemiyordum ha. Cin çıktı dedim zaten aksesuar gelir kesin. İşte aksesuarlar falan eksikti. Bu arada videomuz Minecraft'ta ben Brawl Stars'tan falan konuşuyorum. Neyse devam edelim, böyle güzel oluyor. Tatlı oluyor.
Bir de hayır, sen zaten adam değilsin muhabbeti atınca saçma olur. Niye? Sen bir karakter çıkarsa adam değilim demiştin gelmiş zaten oynadı.
Bir şey çıkarsa adam düşündü. Öyle espri yapıyor ya.
Bir şey çıktı işte. O değil de bu
Uğraş uğraş. Evet, sansürümüzü aldığımıza göre devam edebiliriz. <clears throat>
<laughs> Ben
Dün de yan hesaba yine başka hesaba mega kutu açtım, bir halt çıkmadı, gecenin bir vakti ya. Benim bozuldu. Bu arada şey, bir dakika, ben harita oluşturmadım. Doğduğum yeri böyle bir olay yapalım. Oho, haritanın solusunda doğduk zaten. Bir portal falan bir şey bulmam lazım. Bir maden falan yapacağım ondan önce de. Bu arada bu böyle konuşmak için bu bölümde fazla gelişmiyorum ben de. Ya indirdim duyurular falan, link buldum. Ya gelen yorumlara göre o başka bir videodan buldum ben de. İsteğe göre onun linkini size verebilirim. Eğer indirmek...
Ya uğraşmayacağım ya, yeter.
Dur hele lan, konuşma yapıyoruz. Evet, sansürünü aldık. Neyse. Dediğim gibi gelen böyle isterseniz eğer yorumlara gelen ilgiye göre ben de aşağıya linkini bırakacağım. Siz eğer isterseniz direkt linki atarım, indirirsiniz, oradan gelirsiniz, beraber oynarız. Zaten ben oynamak isteyen var yani. İndirim, kurtuldum şu dertten ya. Evet, Minecraft'ın olmazsa olmaz müziği araya girdi. Çok korkutuyorsun ya beni. Şuradan sanki şey gelecek böyle, Slenderman 2 metre böyle erik dalı oynayarak şu madenin karanlığından çıkıp vık diye içime girecek. Salak. Ne? Tövbe ya. Neyse.
Yine fail'imizi aldık, devam ediyoruz. Bu arada bu bölüm fazla fail olabilir. Ben fail ekranı koyamıyorum ya. Onu <laughs> öğrenemedim bir gitti. Video editlerken ayrı kesip koymam lazım. Onu da sonra uğraşın. İlerleyen zamanlarda o daha kaliteli editlerle karşınızda olacağım. Ama ondan önce izlenmem lazım. Ya ben kaliteli video üretirim, üretmesinin sıkıntı değil de. Zaten telefonun hafızasında sıkıntı var direkt. Ben de ne kadar video varsa hepsini direkt böyle atacağım. Siz onları izleyin. Bir hafta düzgün video gelmeyecek ondan sonra. Ben olsam hepsini böyle bir günde izlemeye çalışmam. Çünkü başka video gelmeyecek abicim. Böyle 5 tane 10 tane falan benim stoğum var. Size onları göstereyim isterseniz. Bu videonun yorumuna yazın. Video çekerken göstereyim onları. Sadece zaten şey yapıyor. Şey yapıyor. Resimde gösteriyor. Video oynatmayacağım. Nerede benim çalışma masam? Biraz meşale yapalım. Şey lazım ya. Neydi o? Çakmak taşı. Çakmak lazım işte. Onun için çakıl lazım. Çakıl değil mi lan? Çakıl değil mi lan?
Çakıl taşı, çakmak.
Ne ısırıyorsun oğlum kumandayı?
Arkadaşlar daha fazla bu tarz video istiyorsanız Dragon Killer kanalını. <laughs> Neyse.
Reklamı çaktı neyse.
Esprili reklam.
Şuraya aydınlatan Slenderman'imiz gelmesin. <laughs> Ne kadar komik. <clears throat> Neyse.
Bir gün ben de dayak yiyeceğim bu esprilerimden dolayı ama kimden?
Al bunları direkt bir böyle şuraya bir işaret bir şey atacağım. Demir bulacağım şimdi ondan öncesinde. Hop. Ana. Hayır, bildirim gelecek.
Niye?
Sağ taraf mavi oldu.
Rahatsız etmeye değil mi?
Evet geldi arkadaşlar. Lan! Hayır!
Kulaklığın faydaları.
Allah'ıma son anda ses aldım ha. Ananı avradını. Git lan.
Spawner var. Creeper spawner.
Arkadaşlar bu ne?
Demir var lan.
Ya hayır bu değil, bu değil. Yanlış yere giriyorsun. Git şuradan oğlum, videoyu bölüyorsun ya.
Ya videoya bölüyor.
Ana.
Ya git.
Fail alacaktım ya. Fail alacaktım ya. Alalım. Tamam. Hayır. Harita gitti. Ananı.
Buraya da bir fail olmak gerekiyor.
Bence de. Aldık. Abi zorluk zordaydı. Zorluk zordaydı. Buldum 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 buldum.
Meşaleler. Abi yok yok arkadaşlar, bu böyle olmaz ki.
Minecraft'ın Slenderman'leri bastı abi oyunu.
Arkadaşlar yemin ederim bu böyle olmaz. Kazmam buradan. Aa, örümcek geldi yine. Ya anan. Neyse. Örümcek dur. Bak sana buradan bir vururum var ya. Aynen, Minecraft'ın Slenderman'leri geldi. Erik Dalı oynamıyorlar. Şimdi karşımda belirsin istiyor mu? Dırmını yapma zaten sinirim bozuk. Gerilim veriyor.
Yaramıyorum.
Evet, Fail'ini aldık. Fail'ini yine aldık. Bu arada bir şey geliyor. Arkadaşlar bu vallahi bu bölümde ne oluyor ne bitiyor, ben ne yaşıyorum hiçbir fikrim yok. Böyle obsidyen falan bulmaya da uğraşmayacağım. Lav bulursam direkt iş bitti zaten ki bulduk, nice. Ama bir kova yetmeyecektir. Böyle bir 5-6 kova lazım. Bir tane de şey lazım, yıkık bir portal. Onu da bulursak efsane olur. Hatta direkt böyle bir elmas avına çıkabilirim ilk bölümden. Kaç dakika olmuş?
Sen ne diyorsun lan?
10 dakika olmuş. Yok arkadaşlar, boşver elmas avını. Neyse arkadaşlar, o zaman ben burada bitireyim bu videoyu. Buradan devam edeyim ben. Ama siz görmeyeceksiniz tamam. Şimdi bu direkt gelecek YouTube'a. Bugün ne? Ya senin reklam mı yaptık biz? Neyse. Bugün 1 Temmuz Çarşamba, evet. Bugün video geliyor. Göreceksiniz. Yarın ya bugün direkt ikinci bölümünü atacağım ben. Şunları da kıralım.
Saat kaç? 12. 4 gibi yüklenmiş olur evet. Muhtemelen.
Saat 2'de bu 2.30 3 bugün yüklenir. Akşam 7'de de ikinci bölüm. Sadece bu bugünlük torpil. Onun dışında şey, yarın full böyle videoları atacağım stokladım. Sonra onları cihazdan kaldıracağım, bir kurtulacağım, böyle içime rahatlık gelecek. Ama bayağı uğraşacak, müzik falan bulacağım.
Sonraki günde Dragon Killer'a video gelecek.
Sen kendine kayda girmeye başlarsın o zaman. Neyse arkadaşlar, biz kaçtık buradan.
Telefonum hala gelmedi.
Aşağıdan benim bir önceki videoma gidebilirsiniz. Dragon Killer'ın kanalına gitmeyin bu sefer, boşuna zaten video yok. Ama bugün yeni video atacağız ona da. Ben işleri halletmeden.
Neyle atacağım?
Görürsün. Arkadaşlar Dragon Killer'a yeni video geliyor. Patron oyuncuya daha gelmeyecek. Bir dakika, şu okçu nerede o? Ananı. Adam Spartaladı lan. Ölemem. Videoyu kapatmadan ölemem. Hop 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 ölebilirmişim ama ölmedim. Evet arkadaşlar, ben buradan sonra kaçayım artık ölmeden. Hadi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın. Abone olun, kanala like atın. Hadi ben kaçtım. Hoşçakalın.
Abone ol.